Merhaba arkadaşlar. Şenayın El Emeği kanalına hoş geldiniz. Bugün yufka yapımını göstereceğim. Hamurumu yoğuracağım, bezelerimi tutacağım, pişireceğim, yapacağım, sizinle paylaşacağım. İnşallah. Önce unumuzu koyduk. İstediğiniz miktara göre. <clears throat> Ben söke unu kullanıyorum. En güzel beyaz. Tuzumu atıyorum. Ve ılık su kullanıyorum. Kışın ılık suyla yoğuruyorum. Neden derseniz, evet, suyumun ılık olma sebebi kışın yoğurduğum için hamurun donmaması, yumuşak olması için. Yaz olsa normal çeşmenin suyuyla yoğrulur, yani bir şey olmaz. Ama kışın soğuk olunca biraz zorluk olur. Onun için ılık suyla yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurum olmaya başladı. Elimi bıraktı mı hamur oldu demektir. Yapışmadı mı? Çok yoğurmak hamuru güzelleştirir. Ekmek güzel olur. Evet. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Şimdi beze tutmaya başlayacağım. Normal avucumun içine alacağı şekilde böyle. Evet. Arkadaşlar, bezelerim hazır. Üzerine unluyorum bolca. Yapışmaması için. Ve naylonla kapatıyorum. Bir saat dinlendireceğim. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Evet, ekmeğimizi yapmaya başlıyoruz.
Evet, yufkamız hazır. Evet, ekmeğimiz pişti. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz hazır. İster böyle kurutulmuş vaziyette saklarsınız, ister ıslatıp poşetleyip saklarsınız. Nasıl isterseniz. Bu şekilde. Evet. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.